Yuh artık ya. Bu abim de Şeyma da kendilerini aştılar resmen.
Ay keşke sadece onlar olsa. Babaannemle dedem bize yerleşmesi ne olacak?
Ya Öykücüğüm, bu iki yaşlı insanı daha ne kadar kandırmayı düşünüyorsunuz? Hayır belli ki gitmeye de niyetleri yok. Hani yani bir yerde öğrenecekler değil mi?
Ay hakikaten ya. Kıyın gitsin işte şu nikaha. Ne bekliyorsunuz ki?
Aa değil mi? Haklısın ya. Ayaz'cığım aile faciana bir ara ver de düğün yapalım, halay falan çekeriz. Güzel olur mu diye.
Sibel Hanım, arabadan almamı istediğiniz kutuyu getirdim.
Heh, tamam koş. Kız bunlar ne? Ay İlker'in yıllıkları, şu Serra denen kadını bulacağım.
Bu fotoğraf ne ya?
Serra'yı mı buldun?
Hayır canım. Boşanma sebebini buldum. Allah aşkına şu fotoğrafa bir baksanıza, şuna bak. <laughs>
Ay Sibel bu İlker olamaz değil mi?
Bakayım. Ay yok canım. O benim kocam falan olamaz ya. Yok başkasının fotoğrafını koymuşlar. Olur mu öyle şey?
Ama ama baksana surat ifadesi aynı. Ay üzgünüm bebeğim ama bu adam senin kocan.
Yanaklara bak ya. Mayalı poğaçam benim. Kız tam sıkmalık Sibel bu.
İyi be. Ay sanki sizinkiler lisede çok şahaneydi. Ay kesin var ya. Ayaz'ın bak kesin saçları böyle jöleli kalıp gibi falan da ha.
Ay kesin, kesin, kesin. Doğuştan öyle doğmuştur o. Doğuştan şöyle şöyle.
Ha tabii ya. Sen şimdi Emre'nin çocukluğunu bilmiyorsun değil mi? Bak ben sana anlatayım. Bu Emre var ya böyle sümükleri akarak geziyordu. Tüm mahalleyi turluyor ama. Ya Emre diyoruz mendil veriyoruz burnunu sil diye. Yok deyip yalıyor.
<laughs> Ya. Ay Allah'ım.
Ay. Ay kocam için neler yazmışlar ya.
Boş ver Sibel ya. İnsanlar bazen çok acımasız olabiliyor o yaşlarda. Ama o düşünsene şimdi İlker'in şu anki halini bir görseler. Efendim aşkım.
Neredesin Öykü?
Kızlarla kafede oturuyoruz.
Tamam, almaya geliyorum. Yola çık.
Tamam. Ayaz gelmiş ben çıkıyorum.
Ha Öykü. T turşunu unutma. Selam söyle.
Ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.